Profesör Doktor Ümit Özdağ tutuklandıktan sonra bir canlı yayına katıldınız ve Milliyetçi Cephe hakkında çalışmalar olduğunu söylediniz İYİ Parti ile. O açıklamadan sonra herhangi bir güncelleme, bir açıklama daha göremedik. Bu çalışmalar şu anda ne durumda?
Genel merkezlerinin bu şekilde alıp almış olduğu bir karar yok. Alıp da o doğrultuda çalışmaları yok. Milliyetçi seçmenin bir araya gelip var olan Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın dışında üçüncü bir Milliyetçi Çatı İttifakı kurması, oluşturması gerçekte tabandan gelen, yani seçmenden gelen bir istek. Ve bu ülke nüfusunun yaklaşık yüzde yetmişe yakınını oluşturuyor. Şu bileşenler etrafında başlıklandıracak olursak. Cumhuriyetçiler, vatanseverler, Atatürkçüler ve milliyetçiler diye bunlar hepsinin birbirine ortak kesişen kümeleri olan siyasal akımlar olarak düşündüğümüzde e, kamuoyu yoklamaları yüzde yetmişe yakın olduğunu gösteriyor. Daha da seyretirseniz tek başına sadece, sadece kendisini diğerlerini ifade etmeden Türk milliyetçisi olarak adlandıran seçmen kitlesi çok rahat, iyi bir çalışmayla, iyi bir listeyle yüzde yirmi beşi bulabiliyor. Milliyetçi seçmenden gelen e, böyle bir partilerin kendi aralarında işbirliğine gitmesi şeklinde e, bir zorlama, bir e, dayatma var. Fakat e, bu doğrultuda partilerin herhangi bir faaliyette, çalışmada bulunuyor olması şimdilik söz konusu değil. Seçime de daha çok zaman var. Hangi parti kiminle nasıl bir işbirliği yapar, yapmaz mı? Bunları konuşmak için çok erken. Siyasi partilerin kendi aralarında seçim ittifakını, ittifakı kurup kurmayacağının kararı her partinin kendi üst kurul organlarında alınır. Partilerin yetkili organlarında alınır. Bu sebeple e, bireysel olarak insanların bu doğrultuda ifade etmiş oldukları görüşleri kendi iyi niyetli arzuları ve düşünceleridir.